Hepinize günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi annemgile gidiyoruz. İlk önce BİM'e uğrayacağız. Oradan sonra annemgile geçeceğiz. Bugün çok güzel bir gün. Bugün annemin doğum günü arkadaşlar. Aslında yarın. Yani 8 Mart değil mi? Hayır, 7 Mart. 7 Mart doğum günü. Bugün 6 Mart. Ama pazar günü sokağa çıkma yasağı olduğu için biz de cumartesi bugünden doğum gününü kutlamak istedik. Barış da evdeyken, o da bugün ve yarın izinli çünkü.
Merhaba ablalarım.
Ve hatta Barış dedi hadi gel gidelim dedi, bir pasta alalım dedi. Anneme dedi sürpriz yapalım dedi. Öylelikle yola çıktık, bakalım gidiyoruz. Size de kısa kısa bir yerlere gittiğimizde çekmeye çalışacağım inşallah. O zaman izlemede kalın. Evet, ilk durağımız BİM. İnelim bakalım, alacağımızı alalım, gelelim hemen ve gidelim. Bir şeyler alacağız çünkü. Bugün de hava birazcık kapalı. Hafif de rüzgarlı. Ekmek alalım mı aşkım? Bak hiç kapımı tutuyor mu? Gördünüz mü? Kapımı bile tutmuyor. <laughs> Hiç tutmuyor. Yüzüme kapattı kapıyı direkt.
Vallahi geçtin sandım abi.
Ekmeklerimizi aldık. Birini sabaha, birini de şimdi annemgile giderken diye. Neyse biz alışverişimizi yapalım arkadaşlar rahat rahat. Çıkınca tekrardan açarım sizlere videoyu. Barış çünkü sevmiyor böyle millet varken. BİM'den çıktık arkadaşlar. Şimdi Barış kasaba geldi. Bizim burada Yörükoğlu kasap var. Oraya girdi. Şimdi birazcık tavukla birazcık köfte falan alacak. Annemgilin orada rahat rahat yapalım diye. Şimdi girdi içeriye, alsın bir şeyler. İnşallah adam vurmaz bize. Oradan sonra da gideriz. Tam annemgilin oraya vardığımda pastayı yakacağım inşallah. Ama nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Göreceğiz zaten hep birlikte inşallah. Yüzündeki gülümseme her şeye değer olacak. Tamam yürü Barış.
Kapıyı hemen açmam.
Hı? Bak yakayım mı bunu?
Yak hemen aşağı.
Yeni çekiyorum ha.
Yakamadım.
Yan hadi.
<laughs> Yakamadık neyse.
Abi ya.
İyi ki doğdun.
Kader.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Kader.
Kuzum ne gerek var annem? Öteki sönmüyor.
Alkış, alkış. <laughs> İyi ki doğdun.
Kader teyze 5 dakika bekleyemedin ha. Hemen bakıyorsun.
Nasıl yani?
İyi ki doğdun Kader.
He, gördün mü diyor hemen diyor.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim kuzum. Ana dedim bu ne yapıyor bu?
<laughs> Hemen eğildi
Sürpriz yaptı bana.
Mutlu kadın.
arabaya bir de.
He bir de bakıyorum arabaya doğru böyle.
İçine doğdu herhalde.
Aynen demek ki içime doğmuş.
Evet.
Çok teşekkür ederim kuzum.
Doğum günün kutlu olsun Kader.
Allah razı olsun annem.
Elimden.
Kız kocaman kadının doğum günü mü olur?
Tabii ki olur. Niye olmasın?
Olmaz annem olmaz. Kocaman kız benim doğum günüm mü olur annem?
Olur.
He bak siz geldi şey diyor değil mi? Bak birileri geldi diyor. Ha kuzum çok teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederiz.
Allah razı olsun. Hiç gerek yoktu. Zahmet ettiniz kuzum.
Ya ne zahmeti.
Gerçekten olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Allah razı olsun kuzum. Allah'ım sizlere de uzun ömür versin yavrum.
Amin. Hepimize inşallah.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Daha güzel şey yapak ama. Olsun, düşünmeniz yeter, söylemeniz yeter annem.
Aynen öyle. Anca bu kadar olabildi.
Anmanız yeter, düşünmeniz yeter. Daha ne olsun? Bir de zahmet etmiş ama buraya getirmişler Allah'ım.
Ne olacak bir şey olmaz.
Teşekkür ederim annem.
Rica ederiz.
Kader teyze doğum günün kutlu olsun.
He. Ay diyeceğim, oy. Allah'ım sizlere uzun ömür versin yavrum. Sağ olun.
Kader Hanım doğum gününü de kutladık.
<laughs> Ejder diyor ki belli etmiyorsun ya çok çok mutlu oldum diyor. <laughs> Hakikaten insan mutlu oluyor tabii ki. Anıyorsunuz yani tabii mutlu oldum da gerek yok hediye, hiçbir şeye gerek yok. Kendiniz gelin yeter. He. Ben şey diyeceğim, ışığı yakayım da çok yaşa kuzum.
Ay siz de görün.
Bak şu ayaklarımı şimdi ben 3 gündür falan.
Öncelikle anne ayağa geçmeden önce baba Ali bana kalmasın mı derler ne derler bilmiyorum ama sana herkesin birçok selam var.
Ay he. Dur he.
İsim isim söylemeye kalkarsam çok zor.
Evet.
Ama
Ben senin attığın zaman da yetişemiyorum videona. Sonra gördüm.
evet.
Yazdım ben de. Hepsinden Allah'ım razı olsun. He kuzum.
Selamlarını ileteyim sana.
Aleyküm selam. Allah razı olsun hepsinden.
Seni çok özlemişler, seni çok seviyorlarmış.
Evet. Ben de onları çok seviyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepsine de ayrı ayrı. Allah razı olsun. Ben işte kremi yollayandan da Allah razı olsun.
Arkadaşlar bana bir tane abla krem yollamıştı ve şampuan falan yollamıştı.
Evet.
Size videosunu çekmiştim. Annem kremi sürmüş. Babamın beline de sürüyormuş.
Hı.
Babama daha bir kere sürmüşler.
Evet.
Annem de birkaç defa galiba ayağını sürmüş.
3 kere falan ben sürdüm.
Şöyle.
Aa böyle poşette, çöp poşetinde şey yapıyorum. Bu şekilde bak, hatta sürdüm.
Kırmızı gibi mi?
Önce he kırmızı bak.
Yakıyor mu peki krem?
Sıcak olsa yakacak. Hava serin ya.
He, sobanın yanına otlayacaksın sıcağı mesela.
Yakacak o zaman, çok yakacak güneşte bak.
Evet. Peki ağrılarına bir etkisi oluyor mu?
Bak yine çok acıyor bu. Kemikle acıyor, bilmiyorum ben. Yine acıyor.
Ama ağrını biraz dindirdi mi?
Ağrı biraz hafifledi. Sancısı hafifledi.
Ha.
Acıma kemiklerde acıyor.
Ama kemik acıyor de. Ha.
Kemikle acıyor. Böyle bak görüyorsun değil mi?
Anladım.
Geldiğiniz daha böyle.
Evet, keskin bir kokusu var sanki böyle bir.
Sarılı tutuyorsun. Keskin kokusu var.
Böyle poşete bağlayıp çorabı giyiyorsun üstüne.
Evet öyle diyor. Daha buna de diyordum da.
Ne yapacaksın?
Bu çok şiddetli ağrıyor da.
Öyle
Öyle yap. Kalpli çorabım da görüyor.
Çorapların da güzel ha.
Bana bak. Şunları giy.
İkbal Hanım'dan geldi herhalde o da.
Alev yansın. Bana bak. Şunları giy yansın.
Ha. Evet anne, bunları niye giymiyor?
Sen öyle mi şey diyorsun?
Giyiyorum, onları da giyiyorum da.
Onların üzerine giy yansın.
Bir ayağın olsun, giy şunu üstüne.
Bazı giyiyorum, bazı giyiyorum.
Hayır yansın yansın. İşte o termalleri giy.
Aynen.
Ha. Ha şimdi bak alevi gövdesi.
Sığacak mı?
Burası.
Sıvı suyu esnek ya.
Ha öyle yap. Hem sıcak tutar ayaklarını,
Esnek.
Ha niye yana şu anda yana.
iyi olur.
Ben bu betonlara diyorum bastıkça oldum burada.
Olabilir.
Çorap hiç giymedim.
Sana bir çok dedikçe giymedin ki sen.
Bak kaldıramadım ki.
Çorap giymedim. Kusura bakmayın, benim burada da yarık var. Buraya bir krem sürdüm. Pudra gibi. Kurutsun bari diye. Ya parmağımın ucu patlıyor ya bura patlıyor.
Benim de yalana gerek yok, burnumun içi acıyor.
Burnumun ucu patlıyor.
Niye acır bilmiyorum. Barış'ın da bazen acıyor.
Bir mikrop kapıyor, bir şey oluyor da öyle oluyor.
Benim de çok acıyor şu an içi. Kaç gündür de geçmedi.
Sık sık tırnağımın ucu patladı. Bir da bura patlamış. Allah'ım yarabbim.
Heh, iyi oldu anne böyle. Daha iyi oldu.
He işte böyle. Arada sürüyorsun. Sancısı hafifledi. Allah'a şükür.
İyi bari.
Ama değdin belinden bastırdın mı acıyor. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Kelimelere sığdıramıyor neye. Herkesten Allah razı olsun. Kuzularımdan da Allah razı olsun.
Aman ne yaptık ki?
Kuzucuğum. Öyle bakacağız şimdi işlere.
Öyle bakalım. Haydi bakalım çıkalım şöyle.
He. Hakşim.
Bir daha söyle anne.
Az bir şey verdim değil mi? Tarhana. Tarhana az bir şey verdim.
Tarhana az var evet.
Şimdi benim de olan bu. Buna koydum bak kalanını. Böyle kavanozlara koydum. Bir ara abine de sana da az verdim gibi geliyor zaten de.
Düzenli kadın.
Fazla karmamışız değil mi?
Bayağı da çok görünüyordu.
Ama yedik de canım, pişirdik de.
Evet, evet.
Neyse yine az olsun zaten böyle az olsun, temiz olsun. İnşallah Allah'ım nasip etsin. Yaza yine karam, yaz sonu.
Evet.
Yazın değil de yaz sonu. Havalan böyle serin olduğu dönemde.
Aynen.
Eylül, Ekim ayları gibi yine karam tarhana. Böyle koydum.
Tamam.
Şuraya da poşete koydum götür giderken.
Tamam.
Tarhana yine kavanozu evde katarsın.
Öyle.
Dama çıktık, dama çıktık arkadaşlar. Yine yeşilliklere geldik. Duydum ki buraları çok sevmişsiniz. Duydum ki yeşillikler içlerinizi açmış. Bir de şeyi sormuştum ben size. Buralar işte çok yeşil olmuş, çok uzamış ama buralar olmamış diye. Sizler de hemen söylemişsiniz. Eşitsiz dağıldığı için gübre o yüzden böyle olmuş. Hemen beni bu konuda bilgilendirdiniz. Hepinize teşekkür ederim. Burada bir çalışma oluyor. Ne çalışması oluyor anlamadım. Bayağı bir sesler, gürültüler var. Bir şeyler yapıyorlar adamlar ama şurada görüyorsunuz. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Ay bu dama çıkınca da hep bir soğukluk, bir rüzgar esiyor beni. Burası çok soğuk oluyor. Aşağılar o kadar esmiyor da burası tam esiyor. Yani deniz olduğu için karşıda büyük ihtimalle de. Öyle tertemiz güzel bir hava alıyorum şu an. Lucky <laughs> havlayıp duruyor. Birazdan onların yanına da gideriz inşallah, sizlere gösteririm. Buralara da hep karpuz ekmişler galiba, görüyor musunuz? Full karpuz galiba. Ne kadar çok galiba dedim. Bu tarafta muz serasıymış bu arada. Geçen ne serası diye sorduydum ben. Annem gül söyledi, muz serasıymış bunlar. Şuraların hepsi komple muzmuş. Gördüğünüz yerler. Ne var Lucky? Bayağı bir soğuk hava. Barış da burada. Görüyorsunuz. O da ocağın başına oturdu. Mangal yapıyor. <laughs> Gidiyor oradan beni gördü. Ben de salatayı yaptım bu arada. Salatam hazır. Zaten tavuğun yanına ne olur? Bir salata olsa yeterli. Bir de annem ayran yapmış. Ayranı koyarız bir de sizlerle birlikte. Ondan sonra yeriz, içeriz, yıkar, paklar gideriz geri. Biz normalde annemin doğum gününü kutlamaya gelmiştik zaten. Salatayı size göstereyim arkadaşlarım. Şöyle hemen çok değil, birazcık böyle bir salata yapıverdim. Normal domates, zeytin diyecekmişim. <laughs> Domates, biber, soğan var. Başka bir şey yok. Bura böyle. Tabakları falan da ayarladım. Hemen onlar da hazır. Çatallarımızı da koyalım. Bunlar da hemen hazır olsun. Şöyle bardaklarımızı da ayarladım. Ayran içmek için. Annem dün çok güzel ayran yapmış arkadaşlarım. Onları içeceğiz. Tabaklarımız, çatallarımız da burada. Sadece salatayı yağlayıp tuzlamadım. O da hani hazır olduğunda yağlarım, tuzlarım dedim. Böyle hazırda bekliyor. Ekmeğimiz de burada.
Bugün değerli kardeşlerim, ben de bugün erkenden ineği sağdım.
Aha, annem. <laughs>
Çünkü oğlum geldi. Ecrin'ime, torunuma süt koyacağız ona da. Onun için erkenden sağdım, geldim ineği. <laughs> İnek sağmaya gittim.
Ben de biraz dama çıktım. Damı gösterdim. Ama çok rüzgar esiyordu. Üşüdüm, hemen inmek zorunda kaldım.
Çok esiyor, esiyor.
Baksana ellerime bak. Buz kesti.
Amanın buz tutmuş. Ya ben pırasaları falan dışarıda yıkadım.
Arkadaşlarım pırasa getirdi annem bir dünya. Bunları dedi ki değişik bir salata yapacağız dedi.
Değişik bir salata yapacağım.
Ondan sonra bugün bizim misafirlerimiz gelecek.
Zamanım da yok.
Yani misafir dediğim eşimin patronu gibi. Onlar gelecek.
Daha hakimenin de misafirleri geleceğimiş şurada.
Eşiyle beraber gelecekler.
Evet.
O yüzden dedi pırasa yemeyelim kokar dedim.
İyi iyi, hoş gelsinler, sefalar getirsinler. Misafir iyidir.
Aynen, aynen öyle.
Gelsinler kuzum, iyi. Sen de bir çayın yanında bir şey ikram yapacaksın.
Evet evet, çaya geleceklermiş zaten.
Tamam.
Bir börek yapacağım eve gidince. Annemin burada da hemen patatesleri haşlayacağız.
Evet.
Ah, bildirim sesi. Kapatmayı yine unutmuşum.
Ay evet, senin o ses geliyor.
Neyse birazdan görüşürüz ablalarım.
Ben de işte süt koyacağım. Süt bidonu aramaya gidiyorsun. Onu yıkaladın.
Evet, birazdan telaşlarımızı hafifletince görüşürüz. Yemeklerimiz hazır arkadaşlar. Tavuklarımızı pişirdik. Ekmekleri üzerine koydu Barış. Benim de patates haşlanacaktı. Hemen patatesleri de buraya koyduk. Ateşi yakmışken patatesleri de haşlayalım diye. Patatesler burada haşlanıyor. Ben de hemen salataya tuzunu katıp karıştıracağım ve koyacağız.
Süt bugünün sütü ana.
O yüzden bize afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz. Arkadaşlar ya ben size veda ettim. Anam illa çek çek çek. Çekiyorum anne. Ayranlarımızı doldurduk. Annemin tazecik ayranlarını arkadaşlar. Şöyle dedim zaten patatesi de koyduk. Şimdi gerçekten yemeğe gidiyoruz. Hadi o zaman bize afiyet olsun tekrardan. Evet, biz yemeğimizi yedik arkadaşlar güzelce ne. Ondan sonra hemen patateslerim vardı. Onlar kaynadı. Haşlandı. Hemen onları da soydum. Evde uğraşmayayım diye. Bunu eve götüreceğim bu arada börek yapacağım için. <laughs> Annem de maldan maşattan geldi.
Geldim Hakime'yle Barış orada patates soyuyorlar ocak başında. Kız ha dedim şunları bir çekeyim dedim.
<laughs>
Ne yapayım, telefon yok yanımda.
Barış çektirmedi. <laughs>
Yok yok, Barış bir şey demedi. Hani ben içimden geçirdim öyle de. Telefonum yok. İşte patatesi kaynatmış, pişirmiş, soymuşlar. Ben de tencereyi şöyle köpükleyip koyuveriyorum ha. Benim dışarı tenceresi bu. Tamam, böyle bir dursun köpüklü.
Hı hı.
Öyle. Biz de inekleri yiygiledik. Mehmet Ayna.
Koy ver gelir o.
İnekleri yiygiledik. Sağdık derken sağdığımızdan gösterdim.
Bak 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 kediler. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Tabii orada bak korkuyor gelmiyor. Pis, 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 pis.
Yalgardım ben de köpeklerime burada, gördün mü?
Hı.
Hakime gösterdim değil mi onu sana?
Ha.
Gösterdim.
Gel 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 gel.
Ya hep geliyor. Tüh.
Gelmiyor. Korkuyor.
Ya bu kokusunu alması lazım.
Neyse. Evet arkadaşlar, biz eve gidiyoruz artık. Gitme vakti geldi. Evde görüşeceğiz artık. Güle güle, görüşürüz.
Bye.
Leydim, sizleri çekemedim ben bugün aşkım. Bak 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 bak. <laughs> Meke dayı nerelerdeki? Yaylaya mı çıktı yoksa? Meke dayı bayağıdır yok. Yani biz geldiğimizde görmüyoruz. Bak bunlarınki tam eşit ekilmiş. Görüyor musun Barış? Her yerde aynı hizadalar. Ay şu evi size bir gün çekmek isterim ya. Bakın köydeki eve.
Geçen
Yeni yaptılar burayı da böyle manzaranın karşısına. Ağaçtan değil mi? Parke mi ağaç mı ne oluyor?
prefabrik ya.
Prefabrik bir ev.
Bizim yaptığımız ev gibi işte.
Evet.
Şu dağın başında yaptığımız evi görseymişim aklım gidermiş o zaman.
Arkadaşlar patatesleri aldım. Annem böyle götür soğuğa koysun dedi. Böyle aldım. Gidiyorum. Annemin koyduklarını da eve gidince gösteririm sizlere. Şimdilik eve kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bekleyin, beklemede kalın. Arkadaşlar biz annemgilden geldik. Hemen neler getirdim onu göstereyim. Süt getirdim. Annem birazcık tereyağı kattı ve tarhana kattı. Onları getirdim. Hemen hızlıca şipşak börek yaptım. Misafirlerim gelecek dediğim gibi aceleyle 2 dakika yapıverdim. Buna ayrı bir video çekmiştim sizlere zaten. Aynı börekler yaptım çünkü tadı enfes, çok güzel. Bir de BİM'den gelirken alışveriş yaptık. Onları da göstereyim hemen sizlere hızlıca. Şöyle tuzlu karışık kuru yemiş aldık. Daha sonra birazcık mandalina ve elma. Ondan sonra 2 tane çubuk kraker aldık. Bir de tahinli susamlı kurabiye aldık bir pakette. Daha sonra gofret. Bir de kavala kurabiyesi aldık. Sonra poşetin içinde bir de çekirdek var. O kadar. Ben şimdi fırına bunları hemen sürüyorum. Oradan sonra kendim hazırlanıyorum. En son ben hazırlandıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, böreğimin son hali size böyle göstermek zorundayım. Çünkü misafirlerimi ağırladım, gittiler. Kalanlarını da size gösteriyorum. Bu diğer borcamımda yaptığım olan duruyor bu şekilde. Diğerleri de zaten bu kadar kaldı gördüğünüz gibi. Bunu önceden de yaptım. Gerçekten müthiş oluyor. Tadı enfes yani, mutlaka deneyin arkadaşlar. Yani çok güzel tadı. Ablalarım, arkadaşlarım, bu videonun daha sonuna geldik. Veda etmeyi unutmuşum sizlere. O yüzden şu an veda ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve destekte bulunmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.